Lafımı olur, dar ağacına vur beni. Sözümü olur, yedi cihana zor beni. Yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur benim. Sözümü olur, yedi cihana sor beni. Yeter ki anla sevdalardayım. <laughs> O suratını yerim kız. Ne bakıyorsunuz şebelekler? Hiç mi maymun görmediniz?
Kenan Uyanık, hayvanların dostu, kalbinde sevgi her zaman bir umut. Kirlinin babası, yüreği geniş, hayatını adadı her cana bir iş. Sokaklarda köpekler geceleri besler, her birinin hikayesi onunla başlar. Sesinde bir melodi, umut dolu, hayvanlar için savaşır, ruhu bir bulut. Tüm patili canlar onun kahramanı, ihtiyaç duy.